Efendim malum kış ayları yaklaştı. Tabi haliyle de hepimizde doğalgaz tarifelerine zam yapılacak mı endişesi başladı. Ama güzel bir haber vereceğim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Ekim ayında elektrik ve doğalgaza zam yapmama kararı aldı. Bu kararla birlikte 2024'te doğalgaz ve elektrik faturalarına verilen desteğin ise 584 milyar liraya ulaşması bekleniyor.
Yani her şeye zam gelmesine alıştık. Tabii bu bizim için biraz ilginç gelebilir. Olumlu bir şey yani. Güzel bir hareket.
İnşallah olmaz diyelim, ne diyelim.
Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte doğalgaz ve elektriğin zamlanacağından endişelenenlere sevindirici haber geldi.
Kışa zamsız giriyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Ekim ayında elektrik ve doğalgaza zam yapmama kararı aldı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın enflasyonun aşağı gidişini hızlandırmak için bu süreci mümkün olduğu kadar zamsız götürmek istiyoruz açıklaması sonrası Ekim'de faturalara zam yapılmayacağı duyuruldu. Pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı sonrası bütün dünyada enerji krizi yaşandı. Türkiye'de ise alınan önlemlerle faturaların en düşük düzeyde kalması sağlandı.
Dünyada bir enerji krizi çıkalı epey oldu ve dünyanın en ucuz elektrik ve doğalgazını kullanıyor Türkiye. Bazı belediyelerde elektrikle su faturalarını karşılaştırıyorlar. Su faturaları daha fazla geliyor.
Halen uygulamada olan desteklemeler sayesinde tüketicilere yansıtılması gereken 1000 liralık faturanın 600 lirasını devlet karşılıyor. Tüketiciye sadece 400 lirası yansıtılıyor. Doğalgazdaysa 1000 liralık tüketimin sadece 300 lirası faturalara yansıyor. 2023'teki destekleme tutarı 280 milyar lirayı aştı. 2024 yılındaysa desteğin 584 milyar liraya ulaşması planlanıyor.
Vallahi zaten bana göre ucuz. Yani yaşam standartlarımıza göre doğalgaz fiyatları gayet uygun. İstanbul'da su fiyatlarını geçmedi henüz daha. Memnun olduk ama güzel bir şey. Zam gelmemesi en azından emeklilerimiz açısından verimli oldu, iyi oldu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bu yıl 3 milyon 271 bin ihtiyaç sahibi haneye elektrik tüketim desteği verecek.